Bugün iki Brawl Pass'i bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, sadece birlik kaldı. Jeton diyor. Biz de ne yapıyoruz? Alıyoruz. Basıyoruz. Hemencecik bakalım bakalım. Nitayla giriyorum. Vermezse jeton diye. Haydi bakalım, başladık. Başladık eğlenceli. Çok seviyorum ben kırmayı. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ay, arkadaşlar size bir soru soracağım. Kromatiklerden kromatik gelecek mi? Bir tane daha. Bilerseniz aferin. 7. sezon gelecek mi? Yani 7. sezon gelecek mi? Zaten belli.